Selam, bugün sana bacak açmak için en kolay hareketini gösterdiğim ikinci bölümünde buluştuk. Matını kap, beraber başlayalım. Eminim ki çok beğeneceksin. Her esnemede olduğu gibi öncelikle ısınmamız gerekiyor. Kalça fleksörlerini bu hareketle rahatlıkla esnetebiliriz. Bu hareketi sağ ve sola 10 tekrar yapman yeterli olacaktır. İkinci hareketimiz kelebek pozisyonu. Dizlerinizi bastırabildiğiniz kadar yere doğru bastırmaya çalışın. Biraz zor olsa da ellerinizle kendinizi bastırmaya çalışırsanız çok daha fazla etkisini görürsünüz. Şimdi iç bacak kaslarımızı açacak olan hareketimize geçiyoruz. Bacaklarını açabildiğin kadar iki yana aç ve bir taraftan diğer tarafa bacaklarını kapanarak orada kendi 20'şer saniye beklet. Bunu da yaptıktan sonra küçük küçük adımlar atıyormuşçasına öne doğru esne. Gidebildiğin kadar önüne git ve orada kal. Kolay hareket değil ama etkisi büyük. Evet, şimdi kertenkele pozisyonuna geçiyoruz. Dizlerin üstüne çık, bacağını öne at. Sağ dizini 90 dereceye yakın bük, sol bacağını geride düz tut. Kalabildiğin kadar orada kal. Bittikten sonra da aynı şekilde sol bacağı da uygula. Bu hareket kalça fleksörlerini ve kasık bölgesini çok derinlemesine esnetir, unutma. Hissederek yapman en önemlisi. Şimdi arka bacak kaslarımızı esnetecek bir sonraki hareketimize geçiyoruz. Aynı şekilde diz üstündeyken bacağımızı öne koyup topuğumuz yere, parmaklarımız yukarı bakacak şekilde öne doğru kapanmaya çalışıyoruz. Ben yaklaşık 30 saniye orada kalmayı tercih ediyorum. Yine arka bacak kaslarımızı esnetecek çok güzel bir harekete geçiyoruz. Gergin dizlerle parmak ucumuza topumuzu koyarak iyice gidebildiğimiz kadar öne kapanmaya çalış. Evet, çok zor ama çok etkili hareketlerden bir tanesi. Bu kadar esnek olmama rağmen ben bile zorlanıyorum. O yüzden çok yavaş yapmanı tavsiye ederim. Şimdiki hareket şpagat açmanın olmazsa olmazlarından. Bir bacağını öne koy, öne ve geri sallanarak kendini şpagata hazırla. Aynı şekilde sol bacağı da uygulamayı sakın unutma. Bu arada birinci bölümü izlemediysen mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Video profilimde. Evet ve artık küçük küçük denemeler yapmanın zamanı geldi. Kollar omuz genişliğinde koy. Kendini yavaşça yere doğru bastırmaya çalış. Gösterdiğim hareketler sana çok yardım olacak. Yeter ki sen bunları düzenli bir şekilde yap. Kaydet ve bir sonraki videomda görüşürüz.